Doğu ve Batı bloku. Evet arkadaşlar, dünya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra devletlerin gruplaşmasına sahne olacaktır. Bir tarafta ABD'nin başını çektiği Batı bloku, diğer tarafta ise SSCB'nin başını çektiği Doğu bloku. Ve bu devletler ne yapacaklardır? Kendilerince bir grup oluşturacaklardır. Grup içerisinde dayanışmayı ön plana çıkartacaklardır. Ve temel amaç Batı blokunu teknolojik, bilimsel, havacılık, ekonomik, siyasi, sosyal hemen hemen her alanda geçmek olacaktır. Şimdi isterseniz iki blokun birbirinden farklarını veya birbirine özelliklerini görelim. Doğu bloku diyoruz. Batı bloku. Doğu bloku, Batı bloku. Evet arkadaşlar, Doğu blokunun lider ülkesi, Doğu blokunun lider ülkesi sizin de tahmin ettiğiniz gibi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği. Lider ülkesi SSCB. Batı blokunun lider ülkesi ABD. Doğu blokunun lider ülkesi SSCB, Batı blokunun lider ülkesi ABD. Arkadaşlar, rejim olarak Doğu blokunda rejim sosyalizm veya komünizm demeyelim ama komünizme geçmeye çalışırlar ama komünizm dünyanın genelinde hakim olduğunda ancak oluşturabilecek bir sistem olduğu için Doğu blokunda genel anlamda sosyalizm hakim olmuştur. Sosyalizm. Batı blokunda ise arkadaşlar liberalizm ve kapitalizmdir arkadaşlar. Rejimi liberalizm veya arkadaşlar kapitalizm. Vahşi kapitalizm dedikleri şey. Sosyalizm nedir arkadaşlar? Sosyalizm bir defa işte özel mülkiyeti reddeder, her şeyin devlet kontrolünde olmasını isteyen bir rejim biçimidir. Liberalizm ise devletin küçülmesini, özel mülkiyetin alabildiğine yaygınlaştırılmasını savunan rejimdir arkadaşlar. Rejimi Doğu blokunun sosyalizm, rejimi liberalizm ve kapitalizm arkadaşlar. Yani kapital sermayedir. Özel mülkiyet, şahıslar istedikleri kadar kapital kabiliyetler ölçüsünde elde edebilirler. Bu mantığa göre. Doğu blokunun arkadaşlar askeri birliği, Doğu blokunun askeri birliği Varşova Paktı'dır. Varşova Paktı 1955'te kurulan Varşova Paktı'dır arkadaşlar. Batı blokunun askeri birliği ise 1949'da kurulan NATO'dur. Yani Kuzey Atlantik Paktı dediğimiz pakttır arkadaşlar. Askeri birliği NATO'dur. Arkadaşlar ekonomik teşkilatı Kominform ve Komecon'dur arkadaşlar. Ekonomik teşkilatı Doğu blokunun Kominform ve Komecon'dur arkadaşlar. Batı blokunun ekonomik teşkilatı ise Avrupa Topluluğu, Avrupa Birliği ve Truman Doktrini'dir arkadaşlar. Truman Doktrini. Marshall yardımını da Truman Doktrini içerisinde düşünebiliriz. Yani her iki taraf taban tabana birbirinden zıttır ve her iki taraf da birbirlerini hem ekonomik hem de askeri olarak sıkıntıya sokmak için faaliyetlerde bulunurlar arkadaşlar. Doğu bloku biraz daha baskıcı, totaliter bir rejimi savunur. Batı bloku ise daha özgürlükçü, daha demokratik bir bloğu, rejimi savunur arkadaşlar. Peki Doğu bloku diye başlık atıyoruz. Doğu bloku. Doğu bloku. Evet. Lider ülkesi ne dedik? SSCB'dir arkadaşlar. Lider ülkesi SSCB'dir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sürerken hatırlarsanız SSCB ne yapmıştı? Doğu Avrupa ülkelerini etkisi altına almıştı. Mesela neydi bu Avrupa ülkeleri? Polonya'yı işgal etmişti hatırlarsanız. Daha sonra Çekoslovakya'yı savaşın sonlarına doğru işgal etmişti. Çekoslovakya Macaristan'ı işgal etmişti. İşgal etmese de kendine yaklaştırmıştı Romanya'yı ve arkadaşlar Yugoslavya'yı kendine yaklaştırmıştı. Kendi etkisi altına almıştı. Arnavutluk Bu devletin yine SSCB'nin etkisi altındaydı. Küba bu devletin etkisi altındaydı. Çin bu devletin etkisi altındaydı. Moğolistan yine SSCB'nin etkisi altındaydı. Ve arkadaşlar Almanya iki bloğa ayrıldığında Doğu bloku daha sonra Demokratik Almanya adını alacaktı 1949 yılında. Demokratik Almanya'da da yine sosyalizm hakim olacaktı. Moğolistan ve Demokratik Almanya. Evet, bunlar Doğu bloku ülkeleridir arkadaşlar. Doğu bloku ülkeleridir. Polonya, Çekoslovakya, Macaristan, Romanya, Yugoslavya, Arnavutluk, Küba, Çin, Moğolistan ve Demokratik Almanya. Buralarda ne olmuştur? Sosyalizm hakim olmuştur ve buralarda SSCB egemen olmuştur arkadaşlar. Burada SSCB'nin etkisi çok fazla görülmeye başlanmıştır. Peki arkadaşlar, etkilediği, etki altına, SSCB'nin etki altına almak istediği ülkeler hangileridir? Bu ülkelere ek olarak etki altına almak istediği ülkeler en başta Türkiye, İtalya ve Fransa'dır. Fransa dedik ki artık etkileyen değil, etkilenen bir devletti. Dolayısıyla SSCB Fransa'yı da etkisi altına almak için uğraşır. Buradaki komünist partilere fazlasıyla destek verir. Peki Türkiye SSCB ilişkileri diye başlık atalım arkadaşlar. Türkiye SSCB ilişkisi. Soğuk Savaş döneminde Türkiye SSCB ilişkisi. Bizim Rusya ile yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ile temel ilişkimiz Boğazlar üzerinedir. 1946 yılında savaş sonrasında hemen 1946 yılında Stalin bir elçisini Türkiye'ye gönderir ve burada Türkiye'ye ultimatom verir. Nedir ultimatom? Türkiye SSCB yazıyoruz. Türkiye'ye ultimatom verir. Yani Türkiye'yi tehdit eder. Ne der bu tehdidinde? Der ki bir defa Boğazlarda SSCB'nin de hakkı olmalı, hissesi olmalı.
Bu önemli bir şey. Boğazlarda SSCB'nin de hakkı olmalı. SSCB de boğazlarda hak iddia edebilmeli. Boğazlardaki geçişi Türkiye ve SSCB kontrol etmeli. 3. Karadeniz'e kıyısı olan her devlet boğazlardan serbestçe geçiş yapabilmeli. Arkadaşlar tabi 1946 yılında SSCB'nin Türkiye'ye bu ultimatomu vermesi Türkiye'de devrim denilecek değişikliklere sebep olacaktır. Nedir onlar? Türkiye korkacaktır maalesef arkadaşlar. Hakikaten SSCB gibi güçlü bir devleti karşısına almak istemeyecektir. Ama SSCB'ye de boğazları vermesi mümkün değildir. Türkiye'de nota verecektir. Kesinlikle böyle bir teklifin kabul edilemeyeceğine dair. Bunun üzerine SSCB yeni bir nota verecektir. Kabul edilmediği takdirde savaş durumunun olacağını, hatta Kars, Ardahan ve Kars ve Ardahan'ı SSCB'ye verilmesi gerektiğine dair de yeni bir isteklerde bulunacaktır. Bunun üzerine Türkiye ne yapacaktır? Anlattığımız zaman göreceksiniz zaten Türkiye iç politikasını. Türkiye ne yapacaktır? Batı blokuna yanaşacaktır ve NATO'ya üye olmak, Batı blokunun şemsiyesi altında kalmak için çabalayacaktır. Tabi bu istekler kabul edilmez. Bu istekleri Türkiye ABD'ye ve İngiltere'ye şikayet eder. İngiltere ve ABD'nin de karşı çıkmasıyla Rusya daha fazla ilerleyemez ve arkadaşlar hala günümüze kadar Boğazlar'da ne olacaktır? Montreux Boğazlar Sözleşmesi geçerli olacaktır. Diyoruz ki bu istekler kabul edilmez. Bu istekler kabul edilmez. Montreux Sözleşmesi hala günümüzde geçerlidir. Ancak arkadaşlar SSCB'nin Türkiye'yi tehdit etmesi dediğimiz gibi Türk iç politikasına değişikliğe sebep olacaktır. Çok partili yaşama geçiş olacaktır. Batı bloğuna yanaştığımız, Batı bloğu içerisinde yer almak istediğimiz için demokrasiye geçmemiz gerekiyordu acilen. Batı blokunun kabul edebileceği demokraside tek parti iktidarı kabul edilmiyordu. Dolayısıyla çok partili yaşama geçiş olmuştur ve 1950 yılında Demokrat Parti iktidara gelerek tek parti iktidarına son vermiş olacaktır. Türkiye'nin, diyoruz ki Türkiye'nin iç ve dış politikasında önemli ne olacaktır? Değişiklikler olacaktır. Önemli değişiklikler olacaktır. Bu tehdit üzerine. Peki SSCB ile Çin'in ilişkileri nasıldır? SSCB ile Çin'in ilişkileri nasıldır Soğuk Savaş'ın başlarında? Çin SSCB ilişkileri diye başlık atıyoruz arkadaşlar. Çin SSCB ilişkileri. Hatırlarsanız 1936 yılında Japonya Çin'e saldırmıştı. Mançurya'ya saldırmıştı ve Çin'in 4'te 3'ünü işgal etmişti. SSCB'de Japonya'ya karşı Çin'i desteklemişti ve Japonya ile ABD arasındaki savaş nihayete erince atom bombaları atılmasından sonra Çin'de iki bölüm oluşacaktı. Bir tarafta Batı blokunun desteklediği güçler, diğer tarafta ise Mao Zedong denilen liderin etkisi altındaki komünist blok ki bu bloğu da SSCB desteklemektedir. 1949 yılında Mao Zedong Çin'in tamamını kontrol altına alacaktır ve Çin Halk Cumhuriyeti'ni kuracaktır. 1949 yılında Çin Halk Cumhuriyeti kurulur ve bu Çin Halk Cumhuriyeti sosyalist olduğu için SSCB ile ilişkilerini geliştirir arkadaşlar. SSCB ile Çin ilişkileri düzelir ve gelişir. Bu 1949'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra SSCB ile ilişkiler gelişir, ilişkiler düzenlenir. Tabii arkadaşlar daha sonraki zamanlarda Çin ile SSCB arasında önemli problemler çıkacaktır. Peki arkadaşlar Doğu Avrupa ülkeleri ile SSCB ilişkisi nasıldır? Evet arkadaşlar, SSCB buralarda hem rejim anlamında hem sosyal hayatta hem de askeri anlamda tamamen varlığını hissettirecektir. Bu ülkeler SSCB'nin uydu devletleri haline gelecektir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Diyoruz ki uydu devletler haline gelirler.
Rejimleri ve sosyal hayatı tamamen neye bağlıdır? SSCB'ye bağlıdır. Bu devletleri nelerdir bunlar? Söylemiştik. Yugoslavya, Romanya, Arnavutluk, Macaristan, Polonya, Çekoslovakya ve Demokratik Almanya. Bu devletler nedir? Tamamen SSCB'nin uydu devletleri haline gelmiştir. SSCB'nin yönetiminde ne yapacaktır? Yaşamını devam ettireceklerdir. Ama arkadaşlar bir zaman sonra, yani 10 yıl kadar bir süre sonra Doğu blokunda çeşitli sıkıntılar olacaktır, sarsıntılar olacaktır arkadaşlar. Doğu blokunda sarsıntılar diye başlık atalım veya sarsılmalar diye başlık atalım. Doğu blokunda sarsılmalar. Neden Doğu blokunda sarsılmalar olur? Yani Doğu bloku tuttu SSCB ABD'ye karşı işte Doğu Avrupa ülkelerini ve Uzak Doğu'daki ülkeleri etkisi altına aldı. Çin'i aldı, Hindistan'ı aldı, Doğu Avrupa ülkelerini aldı ve Küba'yı etkisi altına aldı. Buralarda rejimini yaydı. Buralardaki işçi sınıfının ve diğer sınıflarının ilişkilerine varıncaya kadar her şeyi kontrol etmeye başladı. Bir 10 yıllık süre bu şekilde geçti ama 1953 yılından itibaren yavaş yavaş SSCB ile bu Doğu blokuna tabi olan devletler arasında problemler çıkmaya başlayacaktır. Nelerdir bu problemler? Onları ne veya sebepler nedir? Önce onu görelim. Sonra da ne gibi problemler olmuş onlara bakalım. Sarsılmalar diyoruz. Doğu bloku içerisinde sarsılmalar sebep. Birincisi SSCB'nin katı ve totaliter baskısı. Sorunların birincisi budur. SSCB bu devletleri etki altına alabilmek için bu devletlerin her şeyine müdahale etmeye başlar. Bu devletler bağımsızlıklarını yitirdiklerini düşünmeye başlarlar ve SSCB'nin baskısından kurtulmak gerektiğini artık 1950'li yıllardan itibaren düşünmeye başlarlar. SSCB'nin katı ve totaliter baskısı bu devletlerin SSCB ile olan bağlarını zayıflatmaya başlar. İkinci olarak sosyalizmden kaynaklanan Ekonomik sıkıntılar. Evet, bu devletlerde sosyalizm var. Yani fabrikalar devletin, bütün ekonomide belirleyici her şey devletin dizginlerinde, devletin idaresinde. Tabi hal böyle olunca serbest dolaşım yok, dış devletlerle çok fazla ilişki yok, ticaret sadece ihtiyacı karşılamaya dönük, çok fazla çalışma ve bu arada suistimaller bolca fazlaca var. Ama eşit bir dağıtım var gibi gözükse de burada adalet yok. Burada aksamalar çok fazla. Dolayısıyla arkadaşlar 1950'li yıllardan itibaren ülkelerde ciddi manada ekonomik sıkıntılar, üretimin düşmesinden kaynaklanan mal azlığı veya enflasyon gibi sıkıntılar baş göstermeye başlayınca bu devletler SSCB'nin rotasından Batı devletlerinin rotasına kaymak istemişlerdir. SSCB yönetimine karşı bu devletlerde işçi hareketleri, halk hareketleri görülmeye başlayacaktır. Ekonomik sıkıntılardan dolayı. Bir diğeri Doğu bloku ülkelerinin yavaş yavaş Batı bloku ülkeleriyle sıcak ilişkiler kurmak istemesi. Doğu bloku ülkelerinin Batı bloku ülkeleriyle iletişime geçmesi. Mesela Yugoslavya, mesela Romanya, mesela Çekoslovakya. Bunlar hepsi mesela Küba, mesela Çin, Batı bloku devletleriyle irtibata geçiyorlar. Bu da başta SSCB olmak üzere Doğu blokunun yöneten örgütleri rahatsız ediyor. Bir diğeri Doğu bloku ülkelerinin bağımsız bir politika takip etmek istemesi. Takip etmek istemesi. Bu da ne yapacaktır? Doğu bloku ülkelerini SSCB ile problem yaşamasına sebep olacaktır. Mesela şöyle söyleyeyim, biraz sonra anlatacağım. Kominform'u göreceksiniz, Komecan'ı göreceksiniz. Bunlar birleşiyorlar devletler ve ne yapıyorlar? Ekonomik program oluşturuyorlar. Diyorlar ki işte tarım, bizim birliğimizin tarım ürünleri ihtiyacını kim görsün? Romanya görsün. Ama Romanya sanayide de yatırım yapmak istiyor. Ama Kominform diyor ki hayır diyor, sen sanayi alanında yatırım yapamazsın. Sen sadece tarım alanında yatırım yaparsın. Bu Romanya'yı, Çavuşesku'yu rahatsız ediyor ve Çavuşesku sanayi yatırımları yapmak için Rusya'dan izin almadan ne yapıyor? Fabrikalar kurmaya başlıyor ve projeler oluşturuyor. Tabii hal böyle olunca Rusya ile de çatışma kaçınılmaz oluyor. Aynı şekilde Çin ABD ile ilişkileri geliştirmek istiyor. Ping-pong diplomasisi sonrasında ne yapacaktır? Avrupa ile Batı ile ilişkileri arttırmak, ticareti arttırmak istiyor. Tabii bu da yine SSCB'yi ve Doğu blokunu yöneten örgütleri rahatsız ediyor. İşte bunlardan dolayı 1950'li yıllardan itibaren ne olacaktır? Doğu bloku içerisinde yavaş yavaş kopmalar ve çatışmalar olacaktır.